2020'de neler oluyor? Yani her gün haberleri açtığımızda apayrı bir felaket çıkıyor karşımızdan. Zaten koronavirüsü aldı başını, bütün dünyayı hızla yayılıyor. Ve bir taraftan bakıyorsun, haberleri açıyorsun, işte göktaşı dünyamıza doğru yaklaşıyor diyor. Bir bakıyorsun çekirge afatı yaklaşıyor deniyor. Bir taraftan depremler zaten. Bir taraftan bakıyorsun Kabe bomboşa yakın bir vaziyet almış ve umreciler kabul edilmiyor ve önümüzdeki hac mevsiminde ne olacağı daha belli değil. Tam bunu söylerken bir bakıyorsun camilerde ezan okununca hani cemaatle namaz kılarız ya, onlar iptal edilmiş ve cuma namazı bu hafta kılınmayacak. Yani neler oluyor diye insan bir telaş ediyor. Bütün bu olaylar 2020'ye denk gelmesi hepsi mi tesadüf? Veya bu kıyamet alameti mi? Yani yakında kıyamet mi kopacak? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu alametler çıktı ve şimdi kıyamet mi kopacak? İşte Dabbetül Arz dediği mesele var. O Dabbetül Arz nedir? Arzdan çıkacak olan o hayvan diye anlatılan şey nedir? Bunlar kafamı kurcalarken arkadaşlarla oturup bir video çekelim. Bu meseleleri size anlatalım istedik arkadaşlar. Belki şunu söyleyen arkadaşlar olacak. Ya işte Sözler Köşkü, yine konuyu Allah'a mı bağlayacaksın? Evet, Allah'a bağlayacağız, yine bağlayacağız. Çünkü her şey Allah'a bağlanıyor. Ya kafanda şöyle bir Allah inancı mı var? Allah yarattı dünyayı, çekildi, bizi kendi halimize bıraktı. Biz birbirimizi yiyoruz veya barış içinde. Böyle değil. Yani biz deist değiliz, biz Müslümanız. Allah kainatı yaratmıştır ve tasarrufatı devam etmektedir. Şu anda Allah'ın izni olmadan bir yaprak bile yerinden kımıldamaz. Dolayısıyla bütün bu 2020'de bu olaylar oluyorsa Allah buna engel olmuyor. Yani Allah bize belki de bir mesaj vermeye çalışıyor. Bugün bunu yapacağız. Kaderin sayfalarını okuyup, kaderin bize ne demek istediğini anlayıp, hani Allah bize bir mesaj mı veriyor? Neden bu olaylar böyle arka arkaya geldi? 2020'de ne var? Onu ele alacağız. Arkadaşlar, euzubillah ve mâ halaktul cinne vel insa illa liyabudun diyor ayet-i kerimede. Yani ne demek bu? İnsanın bu dünyaya gönderilmesinin gayesi ve hikmeti kainatın yaratıcısını tanıyıp ona iman ve ibadet etmektir. Yani biz Allah'ı tanımak için geldik bu dünyaya. Sen, ben, hepimiz, bak amacımız bu. Ha bunun dışında rızık gibi, okul gibi, gezmek, bir sürü şeyimiz var. Ama bunlara öyle bir dalmışız ki kainata asıl gelme gayemizi unutmuşuz. İşte bu tarz olaylar öncelikle bize bunu hatırlatıyor. Peki bu olayın perde arkasında ne var? Neden oluyor? Neden devam ediyor? Çok ilginç bir tespit söyleyeceğim size. Dünya çok dengesiz bir yer haline geldi. Bir tarafta açlıktan kıvranan insanlar varken bir tarafta çok zengin ve çok rahat yaşayıp köşeye de trilyonlarca parayı koymuş insanlar var dünyada. Halbuki biz insanız ya, gözümüzün önünde birisi açlıktan şurada kıvransa, elimizdeki fazla ne varsa, hatta fazla değil elimizde ne varsa biz ona veririz değil mi?